Bilmem ne hakaret yani. Ya bu ecdat bu kadar İslam'ı en iyi bilen yaşayan bu ecdadımız var. Bunların teamülleri tevatürdür. Bunlara artık cerh eden, yanlış diyen insan kendi bir yerden yanlış bir şey aldı demektir.
Yani Türklerin İslam'ı iyi İslam'dır.
Virüs aldı demek. Tabii Osmanlı ecdadı, onlara Selçuklu, bunlar 1000 senedir hizmetimiz vardır bu dine. Hatta Elmalı'da da yazar şeyde men yartedde minkum an dini feseyfe etilâ bi kavmin yuhibbun ve yuhibbune. O ayete bakılır. Maide suresinde. Siz diyor Araplara diyor onu. O zaman Efendimiz zamanında Araplardan başka Müslüman yok. Sizden kim dinden dönerse diyor. Efendimiz vefat edince 12 kabile zekat vermeyeceğiz diye mürtet oldu. Riddet, kıtali riddet var. Ebu Bekir onlarla savaştı radıyallahu anh. İslam'ın bir hükmünü eksilttirmem diye. 2 senede o onun o dirayeti olmasa diyor. Hazreti Ömer bile ya namaz kılıyorlar duralım vuralım dedi. Ya sen dedi cesur adamdın niye böyle yapıyorsun dedi. Peygamber gitti hemen dedi başladılar bozma bu din gider elden dedi. Ve savaştı kimse gelmiyorsa dedi kendim tek başıma gideceğim dedi. Yani zaten diyorlar Ebu Bekir'in o dirayeti olmasa müesseseler tek tek çözülmeye gidecekti. Oradan cesaret aldı halifeler. Yani 2 sene ama mürtet çoğaldı. Ölür ölmez kabileler kazan kaldırdı. Orayı bastırdı. Şimdi siz diyor dinden dönerseniz fesevfetle Allah öyle bir cemaat getirecek ki diyor yakında. Yuhibbûne Allah onları sever, onlar Allah'ı sever. Bu Farslar hakkında olan İmam-ı Azamlar, şunlar bunlar, onlar çok hizmet ettiler. Buhariler, Nakşibendiler, hep o taraf ama ondan sonra işte birkaç yüz sene sonra da Türkler bu işe hemen 200 sene içinde Türkler katıldı. Yani 1200 seneye dayanıyor. Türklerin katılmasından sonra da 1000 senelik tarihte bunlar bayraktardır. Sancaktarlık yapmışlar. Bu hizmeti Avrupa'ya kim götürmüş? Bütün dünyayı kim Müslüman etmiş? Ya bu insanlar etmiştir. Şimdi bu kadar hizmet eden, bu ayette kim hizmet ettiyse giriyor. Yakında diyor öyle toplum getireceğim. Onlar Allah'ı sever, Allah, onlar Allah'ı sever, Allah onları sever. Müminlere tevazulu, kafirlere şiddetli, Allah yolunda cihat ederler. Elmalı bunu kafasından yazmıyor ki. İslam'a hizmeti geçen toplumlar bu ayetin mazmununa dahildir. Burada da bakıyoruz 1000 senelik bir tarih.